Don't ask me questions, 'cause I'm tired of confessing. And I know that it's not much to say, but I swear.
Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Veysel. Şimdi sizinle Clash of Clans oynayacağız. <clears throat> Güzel bir oyun. Başlayalım şimdi, bir köyümüze bakalım saldırıya uğramış mı diye. Başlayalım. Düşman saldırısı. Bakalım yenmiş mi? Çok bir şey alamamış. Evet. Başlayalım. Şuradan bakalım. Tekrara. Bakalım. Bence bir yıldız almış ama. Çok iyi. Şuraya saldırmış. Tabii Tesla var şurada. Evet. Yıldız almış. Çok bir şey olmamış yani. Hemen şuradan bir. Evet, gönderelim kardeşim, yardımcı ol dedik. İnşallah yardımcı olur. Şunu kaldıralım. Bunu da kaldıralım. Evet arkadaşlar. Şunu da kaldıralım. Şunu da kaldıralım. Ayarlardan bir bakalım. Neyse. Şimdi arkadaşlar bir savaşa gidelim. Ne güzel bir para alacağımız bir savaş. Evet, güzelmiş bu. Ama yenebilir. Biraz düşük seviyeli bir arkadaşa bakalım.
The Walking Dead'i de çekeceğim arkadaşlar. Buradan duyurayım size. Yani The Walking Dead'i de çekeceğim. Yüklenmesi biraz uzun sürüyor. Yani çok gigabyte istiyor yani benden. Onun için biraz zaman alacak o. Bazen hata verebilir. Belki de çekmem. Ama duyurayım yine de size. Şuradan ben de alsam alır mıyım? İnşallah alırım. İnşallah alırım. Evet, güzel bir saldırı oldu. Evet. Şifacımızı gördüğünüz gibi onlara destek verdi. Sonra bunlara destek verdi. Güzel bir saldırı oldu. Çok iyi bir saldırı oldu. Güzel. Onu da alacağız. Güzel oldu. Eğer %50'yi geçerse güzel olur. Devam edelim biraz daha. Biraz daha dayansa çok güzel olacak. Evet. Yenilgiye uğradık. Bir şey olmaz ama güzel bir para aldık ve güzel bir iksir aldık. Bir savaş daha yapalım diyorum. Bence yapmayalım. Savaş yapalım mı bilemem. Yapmayalım. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Şöyle şunu da tamamlayalım. İyi günler, iyi oyunlar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.